Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle'nin yaratma fiiliyle alakalı muhtelif fiiller görüyoruz. Yani Kur'an'da yaratma fiilinin Arap dilinde muhtelif şekillerde geldiğini görüyoruz. Az önce buraya kadar okuduğumuz ayetlerde Allah Azze ve Celle yaratma fiilini halaka ifadesiyle kullandı mesela buraya kadar. Bizim okuduğumuz delillerde. Ama Fatır suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki Fatırus semavati vel ard. O yeri ve göğü hiç yoktan yaratandır diyor. Veyahut Bakara suresinde Bedi'us semavati vel ard, yine o yeri ve göğü hiç yoktan yaratandır diyor. Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de kullanmış olduğu beda'a ve fatara fiilleri Allah Azze ve Celle'nin dışında hiç kimse için kullanılmaz arkadaşlar. Yani bu iki fiil yaratma manasında kullanılır ve bu iki fiili Allah dışında hiç kimseye nispet etmek doğru değildir. Ama bunun dışında ceale ve halaka gibi iki fiil daha vardır ki bunları beşerin de fiiline nispet edebilirsiniz. Mesela Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde İsa Aleyhisselam'ın kuştan, çamurdan bir kuş yapıp ona üflediğini haber verirken onun bu yaptığı fiile halaka fiiliyle ifade etmiştir. Yani onun yaptığı bu eyleme halaka fiili ile kullanmıştır bunu. Bu da gösteriyor ki Allah Azze ve Celle'nin dışında birisine halaka fiilini kullanabiliyor, nispet edebiliyorsunuz. Ceale fiiline gelince Allah Azze ve Celle Bakara suresinde buyuruyor ki وَاِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım diyor Allah Azze ve Celle. Yani burada da yine Allah ceale fiilini kullanıyor.